Türkiye'nin bağrına ekilen milli gençlik tohumunu Bağcılar'da yeşertmeye devam ediyoruz. Çağlar açıp çağlar kapatacak, bütün uyuyanları uyandıracak gençleri yetiştirmek ve ümmete faydalı nesiller için durmaksızın çalışıyoruz. 1000 yıl daha bu gençlik diyebilmek için milli gençlik şuuruyla gençlerimizi çağımızın fesatlarından korumakla kalmayıp fesatlara karşı durmalarını öğretiyoruz. Her yaş grubundan gencimizle geleceğimizin temellerini ahlak ve maneviyatla atıyoruz. İlçe merkezimiz ve mahalle bürolarımızla Bağcılar'ın her köşesinde biz varız. Gençlerimizin hamurunun rahmet mayasıyla yoğrulması için ilk günkü heyecanımızla Bağcılar gençliği için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ecdadın izinden gidecek gençlerimizi ortaokul kaşif grupları haftalık buluşmalarında Kur'an-ı Kerim dersleri, değerler eğitimi ve dini eğitimlerle temelleri sağlam atıyoruz. Derslerin yanı sıra kültürel gezilerle kaşif gruplarımızla farklı şehirler gezerek hem eğlenip hem de öğreniyoruz. Kış döneminde kaşif gruplarıyla birlikte olduğumuz gençlerimizi yaz döneminde de yaz etkinliklerinde yalnız bırakmıyoruz. Yoğun ders programımızın yanında halı saha maçları, yüzme etkinlikleri, bilgi yarışmaları, şehir gezisi ve daha nice etkinliğimizle yaz dönemini dolu dolu geçirerek hakkı üstün tutacak gençliğimizin kalplerine dokunuyoruz.
Gençlik isterim, imanla yürüyen gençlik isterim, tarihe şan veren gençlik isterim, hakkı üstün tutan bir gençlik isterim.
Her sene Türkiye genelinde düzenlenen Siyer-i Nebi sınavıyla Bağcılar ilçemizde de gençlerimizin Peygamber Efendimizin hayatını öğrenip öğrendikleriyle amel etmelerine yardımcı oluyoruz. Sınavımızda dereceye giren kardeşlerimizi de ödüllendirmeyi ihmal etmiyoruz. Sınavın bir araç, gençlerimizin Peygamberimizi yakından tanımasıysa amaç olan Siyer-i Nebi sınavı ortaokullu öğrencilerimizin yanı sıra liseli kardeşlerimizi de kapsamaktadır. Ortaokul sonrası liseye geçen kardeşlerimizle bağımızı koparmadan lise döneminde de kendileriyle birlikte olmaya devam ediyoruz. Karavan buluşmalarıyla manevi değerlerimizi güçlendiriyoruz. Karavan gruplarımızın aralarındaki kardeşlik bağlarını güçlendirmesiyle ömür boyu sürecek dostluklarının temellerinin milli görüş çatısı altında atılıyor olmasının haklı gururunu yaşıyoruz.
Gelecek nesillere ışık tutacak, her biri bir dağ gibi olan liseli kardeşlerimizi örnek şahsiyetler olarak yetiştirmek için tüm mesaimizi gençlerimize harcıyoruz. Kültür gezileriyle şehirleri gezerken kardeşlik bağlarımızı güçlendiriyoruz. Kış dönemi ara tatillerinde gençliğimizle Karadeniz turları, Akdeniz turları, Güneydoğu turlarıyla ülkemizin her bir köşesini gezerken ecdadımızdan bizlere kalan mirasları yakından görme fırsatını yakalıyoruz. Tarihin akışı içerisinde herhangi bir yerde olan değil, tarihin akışını değiştiren nesiller yetiştirmek için çabalıyoruz. Sınıflardan kampüslere uğurladığımız gençlerimizi üniversite hayatlarında üniversite komisyonlarımıza teslim ediyoruz. Bağcılar'ın her noktasına ulaşmamızda en etkin rolü üstlenen mahalle temsilciliklerimizde her hafta mahalle sohbetleri, karavan ve kaşif grupları buluşmaları düzenli olarak devam etmekte ve ilçe merkezimize büyük katkılar sağlamaktadır. Şehitler Gecesi, Mekke'nin Fethi, İstanbul'un Fethi programları, basın açıklamaları ve protestolarla heyecanımızı diri tutarak Müslüman coğrafyalardaki zulümlere de sessiz kalmıyoruz. Alanında uzman hatiplerimizle hayata ve İslam'a dair ufkumuzu genişletiyoruz. İlçe merkezimizde düzenli gerçekleşen sohbetlerimizle manevi gelişimimizi diri tutuyoruz. Gençlerimizi yarınlara hazırlamak ve onlara huzurlu bir gelecek sunmak için Bağcılar'ın bağrına tohumlar ekmeye var gücümüzle devam edeceğiz. Anadolu Gençlik Derneği Bağcılar, sevgi ve kardeşliğin teminatıyız.